Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la
Merhaba, Erdem.
Merhaba.
Merhaba.
Melih ben.
Merhaba, hoş geldin. Serhan ben.
Merhaba, Emre ben. Hoş geldin.
Merhaba, Murat ben. Hoş geldin.
Merhaba, Hoş bulduk.
Nasıl istersen oturabilirsin.
Şöyle oturayım.
Hoş geldiniz.
Ben oraya otururum. Ben oraya otururum ben. Ben rahatım ben burada.
Heyecan var.
Biraz <laughs> doğal olarak.
Biraz Su bir şey içer misiniz?
Normal, doğru.
Bir şey içer misiniz?
Su içebilirim
Su içersiniz.
Cansel'i gördüm. Cansel'i mi gördüm yoksa gökten melek mi indi anlamadım.
Cansel, yirmi yaş küçük olsaydım.
Yeni gelin adayı Cansel eve özgüvenli bir şekilde geldi.